Migros marketlerde bu hafta başlayıp 31 Ocak 2024'e kadar geçerli gıda kahvaltılık indirimlerine birlikte bakalım arkadaşlar. Torku Ayçiçek Yağı 5 litrelik pet şişesinde 190 TL. Küsuratları yuvarlıyorum bu arada. Söke un var. 1 kilogramlık paketi 20 TL. Migros domates salçası 830 gramlık teneke kutusunda 31 TL. Mutlu markasından penne makarna 500 gramlık ambalajında 12,90. Bahçıvan dilimli beyaz peynir 420 gramlık kutusunda 89,90. Yayla kırmızı mercimek 1 kilogramlık 40 TL. Migroskop Ocak 2024 kataloğunda Migros inek peyniri 600 gramlık 131,25. Ferfresh beyaz sirke 2 litrelik şişesinde 30 TL. Yayla haşlanmış fasulye 700 gramlık 23,93. Tat domates püresi 200 gramlık kutusu 10 TL. Lavaş küri krem peynir 270 gramlık ambalajında 40 TL. Videomuzun başında hoş geldiniz diyelim. Destek olmak isteyenler beğen tuşuna basabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Tat garnitür 550 gramlık kavanozunda 30 TL. Migros markasından da böyle gıda ürünleri, temizlik ürünleri oluyor Migros mağazalarında. Tahin 600 gramlık kavanozu 74,50. Torku tam yağlı taze kaşar peyniri 600 gramlık ambalajında 169,90. Sek köy tereyağı 225 gramlık 79,90. Duru köftelik ince bulgur, çiğ köftelik özellikle belirtilmiş 1 kilogramlık 30 TL. Migros yerli yeşil mercimek 1 kilogramlık 51,90. Süperfresh mısır 200 gramlık kutusu büyük ambalajı 20 TL. Duranlar kaymak var rulo şeklinde 150 gram 44,90. Koska üzüm pekmezi 700 gramlık şişesinde 75,40. Knorr susam var 65 gramlık ambalajında 16,74. Eker yarım yağlı kaymaksız yoğurtta Migros market alışverişi için 1,5 kilogramlık kutusu 51,90. Bu indirimler şu an raflarda var. Çok daha fazla ürünü Migros sanal market internet sitesinde de bulabilirsiniz. Bor şekerden toz şeker 5 kilogramlık 144,90.
Gold krem fıstık klasik fıstık ezmesi 340 gram 59,50. Fora Gemlik tipi siyah zeytin kilogram fiyatı 189 TL. Duru şehriyeli pilavlık bulgur 1 kilogramlık paketi 30 TL. Migros kampanyaları resmi fırsatlarda 31 Ocak 2024 tarihine kadar geçerli. Farklı bir ürün bu da yeni lezzetlerden içim çili çeşnili labne 180 gram 31,90. Fisko krem sütlü fındık kreması 400 gramlık kutusunda 49,90. Migros baldo pirinç 5 kilogramlık paketi 247,50. Mutlu erişte yarım kilogramlık paketi 12,90. Migros acı biber turşusu 340 gramlık kavanozunda 17,50. Pınar Denge laktozsuz süt 1 litrelik 33,90. Nutella kakaolu fındık kreması. Bu da değişik bir ürün değerli dostlar. Normal Nutella ama dışı böyle değişik bir ambalaj olmuş. Süper kahraman. 750 gram 129,75. Tikveşli yağlı krema 200 mililitre 23,90. Migros Dermason kuru fasulye 1 kilogramlık paketi 48,90. Dardanel zeytinyağlı ton balığı 75 gramlık dörtlü kutusu, bir kutuda bedavaymış yani 3+1 gibi düşünün. 123,68. Besel kase margarin tereyağı keyfi yarım kilogramlık kutusu 40,60. Duru pilavlık bulgur 1 kilogramlık 30 TL. Az önceki de yine bulgurdu ama o çiğ köfte için özeldi. Bu direkt bulgur pilavı için kullanılabiliyor. Taciroğlu tam yağlı çeçil peyniri 200 gram 64,90. Efsina kaya tuzu silindir kutusunda 600 gram 50 TL. Danone Disney kakaolu süt 180 mililitrelik altılı kutusu 50 TL. Bahçıvan burger peyniri dilimli 200 gram 75,90. Tahsildaroğlu eski kaşar peyniri 350 gramlık 145,50. Knorr baharat serisi çörek otu 60 gram 19,14. Vivo probiyotik yoğurt mayası dörtlü kutusu 31,90. Richland ballı buğday patlakları 240 gram 40 TL. Tat soslardan burger sosu var 210 gram 30 TL. Anavarza süzme çiçek balı 850 gramlık kavanozunda 189,90. Tukaş Napoliten makarna sosu 360 gram 24,90. Beğen tuşuna basmayı unutanları hatırlatalım. Çok teşekkürler bu arada destekleriniz için değerli dostlar. Sağ olun. Hepiniz iyi ki varsınız. Her saatte, vakti, işe güce bakmadan destek oluyorsunuz. Cem Edremit çizik zeytin 139 lira kilogram fiyatı.
Penguen vişne reçeli 380 gram 30 TL. Dardanel zeytinyağlı somon poşetinde 80 gram 75,68. Tat sos acı sos 230 gram 30 TL. Eker kayısılı probiyotik yoğurt 100 gramlık dörtlü paketi 34,90. Koska kakaolu helva paketi 200 gramlık 30 TL. Migros karışık turşu 680 gramlık kavanozunda 22,50. Masternut leblebi ezmesi 300 gramlık kavanozu 40 TL. Ganik fındıklı süt reçeli 270 gramlık kavanozunda 35,90. Fide közlenmiş patlıcan 650 gramlık kavanozu 27,90. Bio çam balı ham bal, farklı bir ürün herhalde bu. Böyle ham salgı balı dediğine göre hani klasik ballardan farklı. Zira 300 gramı 225 TL. Pınar kahvaltı keyfi tost peyniri 600 gramlık 179,95. Knorr çabuk noodle acılı domates 7,43. Torku süzme peynir 450 gramlık kutusunda 64,90. Fide ilikli kemik suyu 480 mililitrelik kavanozunda 20 TL. Torku yarım yağlı süt 1 litrelik 27,90. Fersan %100 nar ekşisi 330 gram 77 TL. Şimdi bu nar ekşilerinde bir nar ekşisi sosu oluyor. Bir de %100 nar ekşisi oluyor. Fiyatı o yüzden 77 TL değerli dostlar. Diğerleri biraz daha ucuz oluyor. Yayla haşlanmış Meksika fasulyesi 400 gram 19,80. Mutlu arpa şehriye yarım kilogramlık 12,90. Torku şeker küpü küp şeker 1 kilogramlık 34,90. Lavaş küri üçgen peynir büyük paketi arkadaşlar bu 400 gram 32'li paketinde fiyatı 99,90. Çok teşekkür ediyorum. Vefalı takipçilerimize, arkadaşlarımıza selamlar olsun. Bizi güzel ülkemizin dört bir köşesinden izleyen tüm dostlarımıza da ayrıca selam ediyoruz.